Sevgili meslektaşlarımız, merhabalar hepinize. İstanbul'da emeğin mekanlarını konuşmuştuk daha önce Zafer abiyle. Bizi kırmadı, tekrar teklifimizi kabul etti. Zafer abi hoş geldin. Çok teşekkür ediyoruz.
Hoş bulduk. Rica ederim. Ne demek?
Ee, aslında daha önceki yayında bu konuya giriş yapılmıştı. Ee, gayet güzel açıklamıştınız her şeyi. Ee, emekle ilgili, İstanbul'da emeğin mekansal dönüşümüyle ilgili bilgiler vermiştiniz. O videoda bir de bir Taksim'e değinmiştiniz.
Evet.
Ee, biz de Taksim'e gelip yerinde e, burayı hissederek, yaşayarak bu konuyu biraz daha derinleştirmek için bir araya geldik. Ee, bugün neredeyiz? Gezi Parkı'ndayız. Parkın içerisinde güzel bir atmosferde çekim yapıyoruz. Ben sözün bundan sonrasını sana bırakıyorum Zafer abi. Taksim emek için niye önemlidir? Kısaca bize bir açıklarsan çok mutlu oluruz.
Evet. Tabii e, aslında Taksim, e, Taksim Meydanı emek açısından kazandığı önem bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş yedi katliamı ile birlikte e, oldu. Ama ondan önce belki biraz bir Mayıs'ın tarihine ilişkin de e, değerlendirmeler yapmamız e, yerinde olur. Yani Türkiye'de aslında bir Mayıs'ın tarihi bir anlamda yasaklar tarihidir. Evet. E, ilk bir Mayıs İstanbul'da bin dokuz yüz on ikide kutlanmış. Bilindiği gibi bir Mayıs aslında e, dünyada sekiz saatlik iş günü mücadelesi içerisinde doğmuş, işçilerin, emekçilerin vahşi kapitalizme karşı e, mücadelesinin içerisinde şekillenmiş bir gün. E, her bir Mayıs'ta dünyanın pek çok yerinde din farkı, dil farkı ayırmaksızın işçiler bir araya gelip taleplerini dile getiriyorlar. bin dokuz yüz on iki İstanbul'da ilk defa bir Mayıs kutlanıyor. bin dokuz yüz on üçte İttihat Terakki e, iktidarı sıkı yönetim ilan ediyor.
Hı hı.
Arkasından e, Birinci Cihan Harbi falan derken bir Mayıs bir yasak dönemine giriyor. İşgal altında İstanbul'da yine bir Mayıs kutlamalarını görüyoruz. bin dokuz yüz yirmi altı ile bin dokuz yüz yetmiş altı arasındaki dönemde bir Mayıs kutlamaları e, olmuyor. Dediğim gibi hani e, kapalı salon toplantıları bin dokuz yüz yetmişte Kartal'da Kartal İşçiler Birliği tarafından düzenlenmiş bir toplantı var.
Hı hı. Hı hı.
bin dokuz yüz yetmiş beşte Tepebaşı'nda Türkiye Sosyalist İşçi Partisi düzenliyor ama ilk e, kitlesel bir Mayıs kutlaması bin dokuz yüz yetmiş altıda e, yapılıyor.
Hı hı.
Taksim'de yapılıyor.
Burada.
DİSK'in öncülüğünde bir kutlama.
Hı hı.
E, binlerce işçinin katıldığı, taleplerini dile getirdiği e, bir etkinlik. Tabii sınıf e, Taksim'de, e, kentin merkezinde e, kendini göstermiş oluyor.
Hı hı.
Bütün cesametiyle, gücüyle e, varlığını ortaya koyuyor. Bundan duyulan rahatsızlık bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ında e, bu etkinliğin e, kana bulanmasına e, getirdi. bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ında e, İşçiler e, burada bir Mayıs kutlamasını gerçekleştirirken bir e, kanlı provokasyon yaşandı ve kırk iki kişi yaşamını yitirdi. Genellikle hani otuz yedi diye bilinir ama hakkını teslim etmemiz lazım. E, diskte çalışan uzman arkadaşımız Fahrettin Engin Erdoğan yaptığı çalışmalar sonucunda burada öldürülen insan sayısının kırk iki olduğunu e, tespit etti. Tabii böyle büyük bir katliamın yaşanmasıyla birlikte e, bir Mayıs ve Taksim e, biraz özdeş özdeşleşti.
Leşti.
Hani bu dünyanın her tarafında böyle. Yani Aynen. Saman Pazarı'nın da Amerika'da, Chicago'da Saman Pazarı'nın emekle özdeşleşmesi de biraz e, böyle bir özellik taşıyor.
Hı hı. Tarihsel süreçle ilgisi.
Tabii yani kuşkusuz e, bu tip e, katliamlar, saldırılar, büyük buluşmalar falan. Yani sonuçta bir e, mekanı bir e, sınıfla, emekle bir biçimde ya da başka bir toplulukla bir biçimde anılır hale getiriyor.
Hı hı.
Bu e, yetmiş yedi bir Mayıs'ında yaşanan katliamla birlikte e, Taksim emekle anılır bir hale geldi. Arkasından yetmiş sekizde e, bir e, kitlesel kutlama daha yaşandı. Bu aslında bin dokuz yüz yetmiş yedi bir Mayıs'ından bir kırılma yaratacağı, bir geri çekilme yaratacağı, artık kitlelerin bir Mayıs'a Taksim'e gelmeyeceği gibi bir beklenti e, vardı, söz konusuydu.
Vardı. Hı hı.
Ama bu e, tersine coşkulu bir, bir bir Mayıs oldu.
Aa.
Dolayısıyla arkasından yetmiş sekizden itibaren artık bir Mayıs yasakları tekrar e, gündeme gelmeye başlandı. yetmiş dokuzda seksende e, kutlamalara izin verilmedi. E, on iki Eylül'den sonra bir Mayıs zaten e, darbe koşullarında e, kutlanamadı. Ama e, seksenli yılların sonlarından itibaren tekrar Taksim'de bir Mayıs kutlama e, çabaları oldu. Fakat bunlara izin verilmedi. E, ta ki doksan üçte bir Mayıs kutlamalarına izin verilinceye kadar. kadar. Ama bu dönemde e, ki yasakların arka planına baktığımızda esas olarak bu yasaklar sınıfın görünür hale gelmesini önleme çabasından kaynaklanıyordu. Çünkü e, bir Mayıs herhangi bir miting, herhangi bir toplantı gibi değil. Hı hı. Aslında sınıfın kimliğiyle e, buluştuğu, din farkı, dil farkı bilmeden çeşitli etnik e, kimliklere sahip olarak hı hı. buluştuğu, sınıf kim şemsiyesi altında buluştuğu bir büyük form.
Hı hı.
Bu form aynı zamanda Türkiye'de hem hepimiz aynı gemideyiz e, yalanını çöplüğe atan çöpe atan e, bir sonuç üretiyor. Hem de biz sınıfsız, imtiyazsız kaynaşmış bir kitleyiz yaklaşımı üzerine e, bina edilmiş politikalara da örtük bir itiraz e, anlamına geliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sınıfın bu biçimde görünmesinden duyulan rahatsızlık bir Mayıs üzerine yasakları getirdi. doksan üç yılından itibaren ise bu yasaklar artık bir e, mekan yasağı haline dönüştü.
Aynen.
Daha e, açık bir ifadeyle Taksim'in yasaklanması haline e, dönüştü.
Taksim yasaklandı, aynen.
Bütün ısrarlı çabalara rağmen e, bir Mayıs'ı Taksim'de kutlanmasına izin verilmedi. E, devasa tedbirler, polisiye tedbirler alındı bu konuda işçilerin bir Mayıs'ı Taksim'de kutlanmasını e, önlemek amacıyla. Sadece küçük bir parantez var. iki bin on, iki bin on bir, iki bin on iki bir Mayıs'ları, o da işte A K P'nin tam demokrasicilik e, oyunlarını zirve yaptığı yıllarda, ama tabii ki bu sadece A K P'nin demokrasicilik oyununun bir parçası olarak gündeme gelmedi.
Müsaade edilmişti. Hı hı. Dönemlerde.
Aynı zamanda seksenli yıllardan itibaren bir Mayıs'ı Taksim'de kutlamak için e, sürdürülen ısrarlı çabanın da bir sonucuydu.
Sonucuydu, aynen.
Şimdi meydan e, yasağının bir boyutu, Taksim'in bir Mayıs'lara yasaklanmasının bir boyutu biraz önce söylediğimiz gibi bu sınıfın görünür olmasını engelleme çabası. İkinci boyutu ise e, Taksim'in neoliberal politikalar çerçevesinde dönüştürüp bir finans ve turizm merkezi haline getirilmek e, istendiği bir dönemde buranın bir emekle anılmasını, emeğin tarihinde e, yer etmiş, e, simgeleşmiş günlerle anılmasını istememekten e, kaynaklanıyor.
Önemli.
Dolayısıyla e, yasağın ikinci e, boyutu da bu. Ama bu açıdan e, baktığımızda aslında Taksim ısrarı, e, bir Mayıs'ı kutlama, Taksim'de kutlama ısrarı aynı zamanda Taksim'in e, kültürel, sosyal e, dönüşümüne bir itiraz da içeriyor.
Hı hı.
Bu yüzden e, mesela Gezi'yi Taksim'e çıkmak, Taksim'de bir Mayıs'ı kutlama ısrarı eylemleri içerisinde mayalanmış bir eylem olarak da e, düşünmek mümkün.
Düşünebiliriz.
Çünkü sonuçta e, yani bir, bir dönüşüme itirazın, neoliberal dönüşüme itirazın iki farklı eylemi olarak e, okunabilir bir Mayıs ve e, Gezi. Bu açıdan e, Taksim'e e, çıkmak için yıllarca sürdürülen ısrar, inat, kararlı mücadele e, Gezi'nin e, mayalanmasının en önemli faktörlerden biridir.
Yani aslında şunu diyebilir miyiz? Hafıza mekanla birleşti. Sınıfsal ayrımın ve o çatışmanın en görünür olduğu yerlerden bir tanesi olarak e, Taksim bir mekan olarak öne çıkıyor, çıktı süreç içerisinde.
E tabi.
Ve bunun etkileri hala devam ediyor diyebiliriz.
Devam ediyor. Tabi.
Hepsi birbirine besleyerek devam etti.
Tabi.
O zaman iki gün sonra bir Mayıs'ı kutlayacağız e, Maltepe'de.
Evet.
Oraya da bir meslektaşlarımıza çağrı yapmak istiyorum ben. E, emeğimizi, hakkımızı, yaşam alanlarımızı savunmak için e, bir Mayıs'ta Maltepe'de buluşmak üzere diyorum. Burada sormak istediğim bir soru daha var. Çok tartışmalı bir konu aslında. Mühendisler işçi midir Zafer abi?
<laughs> Mühendisler eğer ücret karşılığında çalışıyorsa tabii ki işçidir.
Çünkü işçi dendiğinde insanların
Mühendislik, mühendislik meslek e, ama sahip olduğu sınıf işçi sınıfıdır.
işçi sınıfıdır. O yüzden bir Mayıs'ı alanlarda ya da çalıştığı yerde kutlamaktan daha doğal bir şey yoktur, değil mi?
Hiçbir şey olamaz tabii. Tabii.
Çok teşekkür ediyoruz Zafer abi geldiğin için.
Rica ederim.
Bu kıymetli birikimlerini bizlerle paylaştığın için.
Estağfurullah. Sağ olun.
İyi ki varsın.